Evet arkadaşlar, yeni bir projeyle uğraşıyorum şu anda, çalışma aşamasında. Ee, bir üç D yazıcı ve ona benzer prototip bir robot koluyla ilgili bir çalışmam var. Bunu ilerleyen zamanlarda e, daha da detaylı, şu anda sadece bir e, demosunu çekiyorum. Şimdi lambayı kapatalım. Evet. Evet. Bu şekilde bir yazılım programlaması kaldı.
Ekim ayında yitirdiğimiz mizah dünyasının örnek yazarı Bekir Coşkun'un anısını yaşatmak için bu kitabı yazdı. O,
Bununla ilgili tekrardan çalışmalarım devam ettikçe e, konuyla ilgili e, videosunu çekeceğim. Şu anda e, çok da fazla yani lazerli bir işaretleme olabilir, ona benzer bir şey olabilir. Çalışıyorum üzerinde. Uzun vadeli bir program e, gerektiriyor. Uzun vadeli bir çalışma gerektiriyor proje. Şu anda bir prototip bu. Sadece demosunu çekeyim dedim.
Bazı yazılarına da yer veriyor. Yazar,
Yaptıktan sonra daha detaylı videosunu çekerim. Şimdilik görüşmek üzere.